Evet sevgili dostlar, yeni bir Manyak Sorular programında tekrar karşınızdayız. Kimsenin sormadığı, çoğunun cevabını bilmediği ve birçoğumuzun da umurunda bile olmayan soruları Devrim hocamıza sormaya devam ediyoruz. Hocam, bizim ülkede Mehdi gelecek diye bir beklenti var. Saat kaçta, nereye gelecek?
<laughs> İstanbul'a gelmiş dedi geçen gün biri.
Evet, bir Mehdi gerçeği var mı? Bu Mehdi'den ne anlıyoruz biz? Ya da ne anlamamız gerekir?
Mehdi hidayete ermek.
Nasıl yani?
Yani Allah yoluna girmek.
Yani birisi bir şahıs değil mi?
Mehdi nasıl şahıs olsun yavrum bu ortamda? Ülkemizin, dünyanın halini görmüyor musun? İslam coğrafyasının halini görmüyor musun? Ha, o Mehdi gelecek diyenler, onlar nesillerdir bir beklentiyi yaşatanlar. Daha doğrusu nesillerdir bir kurguyu yaşatanlar. Anlatabiliyor muyum? Yani mesela senden önceki gelmiş sana demiş işte sen şöyle şöyle anlatacaksın. Bunlar genelde tarikatlar oluyor açıkçası. Ve kendi içlerinden bir Mehdi çıkarma çabası bu. Başka bir şey değil.
Peki hocam, bu tarikatlar Atatürk'e niye düşman?
Tarikatlar Atatürk'e niye düşman? Güzel bir soru. Emperyalizmin maşası oldukları için. İstisnalar kaideyi bozmaz. Yolunda gidene bir lafımız yok. Yani gerçekten İslam dinine mensup olup da hizmet etmek için Allah yoluna girip bilgilerini başkalarına aktaranlara lafımız yok.
Peki hocam, Atatürk'le din bu ülkede niye hiç yan yana gelmiyor? Yani dindar olduğunuz zaman Atatürkçü olamıyorsunuz, Atatürkçü olduğunuz zaman dine uzak duruyorsunuz.
Bora Cebezoğlu bir örneği karşında duruyor şu anda.
Evet.
Koyu Atatürkçüyüm ve İslamiyet'e aşığım. Ama nasıl aşığım? Bağımsız olarak keşfettiğim için o güzelliği.
İslam yanlış mı anlatılıyor hocam bize?
Kesinlikle yanlış anlatılıyor.
Yani sevap kazanıp, bonus kazanıp cennete ya da cehenneme gitme durumu değil mi İslam?
Hayır, değil. İslam bu dünyada kendini devirip kendinden yeni bir inşa söz konusu orada. Çünkü diyor ki Allah katında üstünlük takvaya göredir. Takva bir insanın kendi kendini yetiştirmesidir. Bunun açılımlarını kanalımızda geniş bir şekilde devam ettireceğiz biliyorsun videoları. Peygamberler ve Eren Evliya dediğimiz o güzel insanlar bunun zaten kaynağını öz bilgisini bizlere aktarmıştır. Allah onlardan bin kere razı olsun. Kendin olmak, kendin olmak, kendin. Biliyorsun Musa'nın hikayesinin videosunu da çektik. Biri kendimi ne olduğumu, biri ne olduğumu, diğeri ne olacağımı anlatıyor. Kendimi ne yaptığımı anlatıyor diyor.
Evet.
Bütün mesele budur, takva.
İslam o zaman kişisel bir gelişimi de sağlar mı?
Kesinlikle. İslam bir yaşam felsefesidir. Bir yaşam biçimidir. İnançtan uzaklaşmadan insanın kendini oluşturma durumudur İslam.
Anladım.
Ve
Atatürk'le çelişmez o zaman hiçbir zaman.
kesinlikle çelişmez. <laughs> Atatürk'ün dediği de aynı şey var. Aynı şey zaten. Vicdanı hür, irfanı hür diyor ya. Aynı şey. Aynı şey.
Nesil öyle olmalı.
Aynen. Yani İslam bizden gelecek nesillere devredilebilir akıl geliştirmemizi bekler.
Evet.
Bunun dışında hiçbir anlatılan İslam değildir.
Peki hocam, kıyamet denen şey gerçekten kopacak mı?
Kıyamet kopacak mı? Nasrettin Hoca'ya sormuşlar. Kıyamet ne zaman kopacak hocam diye. Hangi kıyamet demiş. Nasıl hangi kıyamet? Bir tane kıyamet yok mu hoca demiş. İki kıyamet var demiş. Biri küçük kıyamet, biri büyük kıyamet. Peki ne zaman kopacak bunlar demişler. <laughs> Küçük kıyamet hatun ölünce, büyük kıyamet ben ölünce kopacak demiş. Ne demek istediğimi anladın mı? Bak hocanın ne demek istediğini anladınız mı burada?
Evet. Evet.
Yani benim kıyametim bende kopacak, bende.
Evet.
Ama o kıyametin kopmasını istemiyorsam onun zıttını yapacağım. Nedir o? Kıyam edeceğim, kıyam. Kıyama kalkacağım. Yani uyanacağım. Yani dirileceğim.
Evet. Manyak sorularda her zaman cesur soruları sormaya, Devrim Ezberbozan hocamızdan da cesur yılmadan, hiçbir taraf tutmadan net cevaplar almaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Sevgiler.
Sevgiler.